Futbolculara başta olmak üzere bugün sahada yine ben kendimi hocama göstereceğim. Yeni sezonda burada olmak istiyorum diyen bazı futbolcular vardı. Bu Trabzon için kazanç. Ama taraftar desteğine her zaman ihtiyacı var Trabzon'un. Bugün taraftar yoktu. Bu dönem için evet.
Ha, onu diyecektim. Yani bugün olmayan taraftarlar keşke şu maça gidip izleseydik demiş midir? Ben keyifli bir maç oldu.
Ben bence demiştir ve her şey bir tarafa, biz kazanmayı seviyoruz. Yani senin takımın dört bir farklı kazanıyorsa, oyunun genelinde daha üstün tarafsa bu her zaman keyif verir. Hı. Kaldı ki Trabzon demek ofansif futbol demek.
altıncı sıraya yükseldi hocam.
Evet.
Arada böyle böleceğim sıcak şeyler olduğunda kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Trabzonspor elli bir puanla altıncı sırada, şu anda sekizinciydi e, maç öncesinde. Şu anda altıncı sırada kendisine yer buldu. Hemen üstünde Medipol Başakşehir var. E, tabii geçen sezon şu dönemlerde cep telefonlarıyla müthiş bir ışık şov. Bütün dünyanın konuştuğu bir Trabzonspor vardı ama şu anda e, altıncı sıradayız diyor Bordo Mavili taraftarlar, maalesef diyorlar. Bunların nedenlerini ama Trabzonspor'un bu akşamki güzel galibiyetini de detaylı e, konuşacağız. Hocam bittiyse herkesten kısa kısa bir maç yorumu alacağım.
Hayır, sonra nasıl olsa sıra gelecek. Paslaşmak, <laughs> paslaşmak her zaman
<laughs> Nasıl olsa sıra gelecek.
Ya gelmezse hocam?
paslaşmak her zaman iyidir.
<laughs> Estağfurullah, gelmez mi?
Gelir. Gelir. Biz takım oyunu oynuyoruz burada.
Aynen öyle.
Bu burada gelir.
<laughs> Çok iyiydi ya. <laughs> Nasıl olsa.
Aynen öyle. Zeki Uzundurukan'a e, soracağım. Foto maçın bu maçla ilgili manşeti ne olur yarın?
<laughs> O yarın artık e, tabii sürpriz olsun Trabzonsporlular, futbol severler görsünler.
Sürpriz mi olsun? Peki.
Yani e, şunu söyleyeyim bir defa, bu sezonki e, Trabzonspor'un en rahat oynadığı, en çok pozisyona girdiği, pozitif anlamda bir şeyler yapmaya çalıştığı, izlerken keyif aldığımız bir maç oldu. E, Bjelica ile ilgili Fenerbahçe maçının test maçı olduğu e, görüşündeydi herkes. Bizler de öyleydik ama hoca böyle görmedi. Hala denemelerine devam ediyor. Ama Bjelica'nın en beğendiğim tarafı, takdir ettiğim tarafı hatasında ısrar etmiyor. Bu çok çok önemli. Yani bazı hayır hayır daha önce yani sürekli denerken tabii ki ya bir bakıyorsun üçlü savunma ya da beşli savunma.
Hata mıydı abi geçen hafta?
Bugün dörtlü savunmayla çıkacağım dedi. Önde denemeleri var, orta sahada denemeleri var, kenar beklerinde denemeleri var. En azından orada hata yaptığını anlayıp hemen farklı varyasyonlar, farklı şekillendirmelerle hatasına dönüyor.
Deneme desek daha doğru olur abi.
Deneme diyebiliriz, hata da diyebiliriz. Yani sonuçta e, yani deneme diyelim, tamam. Hata demeyelim. Bjelica'yı <laughs> ya ben aslında şunu söyleyeyim.
Hocayı savunmak için değil de daha doğru bir tanımlama için söyledim onu yani.
Hoca, hoca hayır hayır. Ben savunabilirim hocayı. Şöyle savunabilirim.
De, deneme çok doğru doğru bir tabir değil bence.
Hoca hoca
Başka bir şeye konumlandıramıyoruz onu hocam.
hoca e, araştırıyor.
Başka yani bir neden, neden yapabilirin cevabı şu an için
Bu çok önemli. Yani bazı teknik direktörler vardır ki mesela Abdullah Avcı şampiyon yaptı. E, Trabzonspor tarihine geçti ama e, Denemelerinde ısrar edebiliyordu. Yani e, orada e, hedefe ulaşamayacağını bilse de bir futbolcuda ısrar etme, bir sistemde ısrar etme özelliği vardı ama Bjelica doğruyu bulacak mutlaka. Biz Bjelica'yı şu anda e, tabii ki kendi takımı değil, sezon bitiyor. Önümüzdeki yılın e, kendi kuracağı takımın yedinci sekizinci haftadan sonra ancak eleştirebiliriz ama Trabzonspor iyi oynadı. Trabzonspor'un koca sezondan bence en büyük kazanımı Arif Boşluk oldu. E, bugün harika işler yaptı. Yüreğiyle oynadı. Tabii ki e, hatalar yapacak, hata yapa yapa öğrenecek ama güçlü bir duruşu vardı. Demek ki şunu görebiliriz. Yani Antalya kampının yıldızlarından biriydi Dünya Kupası arasında. E, Abdullah Hoca geliyor dedi ama çok fazla da forma şansı veremedi o dönemde. Ankara Gücü maçıyla ilk on birde oynamaya başladı. Bundan sonra da oynar. E, bence Trabzonspor e, yeni bir oyuncu kazandı. Bana göre potansiyelli bir oyuncu. Dediğim gibi bu sezonun en büyük kazancı da Arif oldu.
Evet, üç tane korner olmuş topu topu bu maçta. O da enteresan. Yani top oyunda bayağı bir kaldı. Aslında onu da söyleyelim. E, yedi faul yapmış Fatih Karagümrük. Biraz e, yumuşak bir futbol mu oynadı acaba Pirlo'nun takımı bugün?
Ben sözü alayım yumuşak. Çünkü oyunun yirmi beşinci dakikasıydı, baktım daha sıfır fauldeydi Karagümrük.
Evet.
O dikkatimi çekmişti. Ama dedik çok ikili mücadele ağırlıklı bir oyun değildi. Futbolcular çok zaman buldular, alan buldular. Öyle, öyle olduğu için de temassız bir oyun oldu diyebiliriz.
Hı hı. Ulaş Özdemir'in de bir maç yorumunu, dört birlik galibiyetle ilgili yorumunu merak ediyorum.
Ee, benim yorum her zaman şu: Trabzonspor gelecek sezonun maçlarını oynuyor. Bu hmm. artık klasik benim için. Ee, Trabzonspor'un yeni hocası, ee, tabii takımı tanıma öncelikli olarak, oyuncuları, profillerini belirleme ve bu takımda kimlerin kalacağı, kimlerin gideceği ve bu takıma kimlerin alınacağına dair bir raporlama yapıyor şu an için. Ee, geçen haftaki oyun, yani Fenerbahçe karşısında Trabzonspor'un oynadığı oyuna karşı bu dizilim olsaydı Trabzonspor o maçta ne yapardı mesela? Hani dörtlü savunmaya bugün dört üç üç ile sahadaydı. üç beş iki ile Fener maçına çıktı. Ee, yani bu dizilim o maçta olsaydı ne olurdu'nun cevabını biz asla bulamayacağız. Çünkü o maç oynandı ve bitti. Bu maç işte dörtlü bir savunmayla e, sahada oldu. E, dolayısıyla bugün alınan bu dört birlik galibiyetin gelecek maçlara taşınması lazım ve oyunu da güçlendirerek. Gelecek maçlar dediğimiz üç maç kaldı zaten. Hı hı. Değil mi? üç hafta kaldı.
Evet.
Evet.
üç maç kaldı şu anda. Bu üç maçta Trabzonspor oyununu daha nasıl yukarılara çıkartabilirin e, yolunu arayacak. Ve ondan sonra da bir karar verecek Bjelica ve yönetim. Bu kararı verirken de En az hatayı yapmak zorunda Trabzonspor. Bak hata olar olabilir ama en az hatayı yapmak zorunda. Çünkü köprüden önce son çıkışta Trabzonspor. Hem mali açıdan hem saha anlamında söylüyorum. Geçen sezon Trabzonspor'un sahada sorununu çözen yedi ya da sekiz oyuncusu vardı. Öyle şampiyon oldu Trabzonspor. Şimdi bu sezon Galatasaray'a baktığınızda sahada sorunu çözen yine aynı sayıda oyuncusu var. Değil mi?
Hı hı.
Ee, geçen sezon senin yanındaki oyuncun eğer tecrübeliyse onun yanına koymuş olduğun bir genç oyuncuyu o tecrübeli oyuncu her zaman geliştirir. Buradan şuraya geleceğim. Galatasaray'da Icardi'nin Kerem Aktürkoğlu'nu bambaşka bir seviyeye taşıması Aynen. gibi Sosalı Trabzonspor'un orta sahasında Sosa'nın Abdülkadir Ömür'ü geliştirmesi gibi. Hmm. Şimdi bu tip oyuncuların varsa takımında genç oyuncularla beraber bunları çok güzel e, yukarıya doğru çıkartabilirsin. Arif'i kim geliştirecek? Bu önemli. Şimdi Zeki abi güzel bir yerden yakaladı. Ben de beğeniyorum onu ama hala kanat oyuncusuyla, yani önündeki kanat oyuncusuyla oyun kurmada ve aynı zamanda savunma tarafında zafiyetleri var. Olur, genç bir oyuncu sonuçta. Trabzonspor altyapısından gelmiş. Ama ısrar ederek sadece maçlarda değil aynı zamanda da idmanlarda özel olarak çalıştırdığın sürece bu tip oyuncuları geliştirebilirsin. Evet, kazanabilirsin. Bu umut var ama dediğim gibi Arif tek başına gelişemez. Arif'i de aynı zamanda az önce söylediğim perspektifte önünde, yanında, sağında, solunda tecrübeli oyuncuların olmasıyla beraber o gelişir. Bu sezon Trabzonspor'un geçen sezona göre yedi sekiz oyuncudan ancak iki üç tanesiyle sorunlarını çözebildiğini gördük. Bu oyundan mı kaynaklandı yoksa oyunculardan mı kaynaklandı onu bilmiyoruz. Onun da cevabını veremiyoruz. Çünkü Trabzonspor'un yani Fenerbahçe'yi kendi sahasında yendiği iki sıfırlık maçın dışında ciddi anlamda hakikaten bize umut vaat eden, bizi böyle memnun eden bir oyunu da yoktu. Fener maçı bunun dışında. Bugüne geldiğimizde Trabzonspor ön alanda Gomez, Abdülkadir Ömür ve Trezeguet ile beraber bu sorunlarını çözdü. Ve müthiş bir dominasyon sağladılar.